Merhaba değerli arkadaşlar, C S S derslerinin ilk dersine hoş geldiniz. Bu dersteki konumuz C S S nedir? Bunu bir inceleyeceğiz. Ondan önce şunu söylemek istiyorum. Bu ders kimler içindir diye soracak olursanız, bu ders oynatma listesine başlamak için H T M L bilmeniz yeterlidir. H T M L'den başka herhangi bir kodlama bilginizin olmasına gerek yok. H T M L bilmiyorsanız şu an yukarıda çıkan kartlarımdan H T M L derslerime başlayıp bitirip tekrardan bu playlist'e dönebilirsiniz. C S S nedir arkadaşlar? C S S açılımı Cascading Style Sheets olan, yani kademeli stil sayfaları olan bir, e, dildir diyebiliriz aslında. Evet, C S S dildir. Çoğu insan bunu kabul etmez ama bir dil olacak kadar kapsamlı olduğunu düşünüyorum. C S S ne işimize yarıyor arkadaşlar? H T M L ile birlikte sitenizin iskeletini oluşturduğunuz zaman C S S kısmına geçerseniz sitenizi stillendirebileceksiniz. Bunu daha iyi anlamanız için ben size bir uygulama yaptım. Şuradan, e, burada hiçbir C S S kodu yok arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bu olmayan C S S'e, C S S olmayan H T M L dosyamızı tarayıcıda çalıştırdığımız zaman şu şekilde düz bir H T M L sayfası görüyoruz. Ne var? Burada bir H bir var. Ana sayfama hoş geldiniz. Altına bir P var. Farklı stil sayfaları seçmek için menü kullanılıyor. Yani menüden kasıt burası. Buraya geldiğimizde bunlar A etiketleri ve listenin içine sıralanmışlar. U L yapısının içinde, L yapısının içinde A etiketi var. Şuradan da gördüğünüz üzere bu linkin yollarını gösteriyor. Altında bir adet H ikimiz var. Aynı stil farklı, e, aynı sayfa farklı stil sayfaları şeklinde bir başlığımız var. Bu uygulama C S S dosyaları ile web sayfanızın düzenini nasıl değiştirebileceğini anlamak amacıyla oluşturulmuştur. Aşağıdaki linklerden de sayfa düzenini değiştirebilirsiniz. Onun altında tek, e, linklerimiz var. Onun altında tekrardan bir H iki başlığımız var. Altında tekrardan bir P, P açılmış ve onun içinde de şu var. Sayfanın hiç stillendirme yapılmamış halini görmek için bu linki kullanabilirsiniz. Altında bir adet sidebar var. Bu da H iki ve onun altında P var. Bunun altında da footer etiketimiz var. Bunun içinde de P etiketinin içerisinde rastgele yazımız var. Şimdi arkadaşlar bu H T M L kısmı hiç değişmiyor aslında. Biz bu linklere tıkladığımızda bakın sayfanın şekli değişti. Çünkü burada style bir nokta H T M L'de çektiğimiz bir stil sayfamız var. C S S dosyası var. Burada hiçbir C S S dosyası ekli değil. Herhangi bir şekilde burada yok. Bu H, style bir nokta H T M L'de bir C S S sayfası çektik. ikiye tıklarsak arkadaşlar ikide de farklı bir C S S dosyası var. Bakın H T M L kısmı hiç değişmiyor fakat sitenin düzeni değişiyor.
Ee, mesela şu menülerin yerleri değişiyor. Arka planın rengi değişiyor. Ee, daha sonrasında yazıların fontu değişiyor. üçe tıklarsak bunun stilinde farklı olduğunu görebilirsiniz. Buradan da dörde tıklayalım. dörtte de şu şekilde bir tasarımımız var. Aslında C S S dediğimiz olay bundan ibaret arkadaşlar. Bu dersin bitiminde bu uygulamayı siz de kolaylıkla hayal gücünüze dayanarak başka uygulamalarda yapabilecek dereceye geleceksiniz. Bol başarılar diliyorum. Bol kodlamalı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer derste görüşürüz.